Evet arkadaşlar, şimdi Asel içeride oturuyor. Biz Asel'e sürpriz yapıyoruz. Asel'e bakın. Buraya bir sürpriz hazırladık. Bakalım Asel bulabilecek mi? Asel Sahra, Asel Sahra. Pepe'nin sana bir sürprizi var. Odana sakladı. Koş bul bakalım. Hadi bakalım koş koş koş. Pepe geçen gün senin jelibonlarını sakladığı için bak Pepe bugün sana sürpriz yapıyor. Ara bakalım odanı. Bakalım Pepe sana ne sürpriz yapmış anneciğim. Hadi bakalım her şeyin içine ara Asel Sahra. Pepe sana çok güzel bir sürpriz yapmış. Ama kırmadan ara anneciğim. Bakalım Pepe sana ne yapmış sürpriz olarak. Pepe sana ne sürpriz yapmış olabilir? Ara ara anneciğim, ara çabuk. Sence ne yapmış olabilir anneciğim? Bilmiyor musun? Ara bakalım odanın her yerini ara. Ama çabuk araman lazım. Eriyebilen bir şeydir belki.
Dondurma mı?
Bilmem artık. Pepe'ye sor.
Dondurma mı Pepe?
Hayır, Pepe'ye bir sor. Pepe cevap vermedi sana.
Dondurma mı?
Pepe cevap ver Asel'e.
Dondurma mı Pepe?
Bilmem Asel Sahra. Al Pepe'yi eline, al Pepe'yi. Hadi Pepe ile beraber ara çabuk. Bu odada bir yerde. Hadi bakalım. Hadi hadi hadi. Anneciğim hadi ara. Odada gezerek bulamazsın. Her yere bakman gerekiyor. Hızlı olman gerekiyor. Çok hızlı olman gerekiyor Asel Sahra.
Dondurma mı şey?
Bilmiyorum artık. Bulunca öğreneceğiz. Çabuk anneciğim çabuk. Çabuk çabuk.
Acaba şu olabilir mi?
Bilmiyorum. <laughs> Hadi hadi. Ara hadi anneciğim ya. Eriyecek eriyecek.
Dondurma.
Bilmiyorum Asel Sahra. Çabuk anneciğim. Düşersin ama yavaş yavaş. Pepe, Asel bulamıyor dondurmayı, ne yapacağız? Ağzımdan kaçırdı. <laughs> Çabuk anneciğim ama çok sıcak, eriyecek çabuk.
Evet.
Anneciğim baksana her yere dolaşma. Pepe'ye sor bakalım ne? Aa, aa, Pepe buldu. Göster bakalım Pepe sana ne almış. Anneciğim göster şurada bakalım Pepe sana ne almış.
Ben
Aferin Pepe dondurmaları bulmuş. Teşekkür et Pepe'ye.
teşekkür ederim.
Sarıl bakalım bir de Pepe'ye. Aferin sana. Anneciğim dondurmanı aç ya Pepe de görsün. Pepe de çok merak ediyor. Aç bakalım dondurmanı. Asel buz parmağı çok seviyor arkadaşlar. Bakalım Pepe ne yapacak? Aç anneciğim dondurmanı aç. Dikkat et düşürme. Tut tut tut. Tut anneciğim. Ye bakalım.
Dur Pepe'yi göstereceğim.
Bir dakika anneciğim. Pepe'yi tutalım.
Pepe. Ben
Pepe bak Asel Sahra senin aldığın dondurmayı yiyor. Ye anneciğim. Teşekkür ettin mi Pepe'ye?
teşekkür ederim.
Tamam al bakalım Pepe'ni de. Hadi beraber dondurmanızı yiyin. Koş bakalım.